Evet.
Şurada bir iki ben ekleme yapayım, sonra Mehmet Hocam ayetlerden anladığım kadarıyla örnek verecek.
Buyurun hocam.
Şimdi bir kere insanların bu iki seçenek arasında e, kalmaya zorlanması başlı başına bir problem zaten. Yani ya yaratılış ya evrim şeklinde. Yani sanki yaratılışa inanırsan evrimi reddetmek zorundasın. Evrime inanıyorsan da yaratılışı yok saymak zorundasın gibi iki seçenek. Halbuki insanlar pekala alternatif seçenekleri de benimseyebilirler. Nedir mesela? Ee, eğer ki evrimin ortaya koyduğu deliller ikna edici ise, makulse insan pekala Allah tarafından canlının yaratılmasının evrimsel bir süreçte gerçekleşmiş olabileceğine de inanabilir. Bu onun Müslüman olmasıyla, Allah'a inanmasıyla, Kur'an'a iman etmesiyle alakalı bir konu değil. Aslında evrimin doğruluğu veya yanlışlığı, Allah'ın varlığı veya dinin varlığından, bunun doğruluğundan bağımsız bir konu. Ama siz buraya hapsettiğiniz zaman insanlar mutlaka bir cephe almak ihtiyacı hissediyorlar. Ha, o zaman demek ki ben eğer ki Müslümansam yaratılışı savunmalıyım. Dolayısıyla kategorik olarak evrime karşı çıkmalıyım. Diğeri de ben bilime ilgiliysem, meraklıysam, evrimi de inceliyorsam, işte evrimsel biyoloji bana tatmin edici bir takım cevaplar veriyorsa, demek ki ben bundan sonra Allah ve dine inanamam. Dolayısıyla yaratılışı inkar etmeliyim gibi aslında hiç olmayan suni bir takım gündemlerle insanlar meşgul ediliyorlar.
Evet.
Yani bence çok yanlış bir zeminde tartışılıyor mesele. Aklı selim bir şekilde yaklaşılmıyor olaya. Çok tarafkir bir şekilde e, meseleler tartışılıyor. Sonra aslında İslam düşüncesine, İslam felsefesine çok aykırı bir teoride olmadığını görüyoruz. Yani Darwin'den yüzlerce yıl önce aslında İslam düşünürlerin bir kısmı benzer teorileri ortaya atmışlar, benzer düşüncelere sahip olmuşlar.
Hı hı.
Mesela Nazzam, Cahız, Biruni, İbn Tufeyl, El-Maksidi, El-Zencani, Kınalızade Ali Efendi gibi mesela birçok aslında İslam aliminin böyle evrim benzeri kuramlar ortaya koyduklarını görüyoruz. Yani e, ve bu insanların aynı zamanda Allah'a ve dine inandıklarını, Müslüman olduklarını da görebiliyoruz. Hani bu açıdan düşündüğümüzde e, meselenin doğru bir zeminde tartışılması, e, ayetlerin e, bir tarafı haklı çıkarmak üzere çarpıtılmaması, Allah yaratılıştan bahsediyor ama bunun nasıl gerçekleştiğini detaylarını vermiyorsa ve Ankebut suresi yirminci ayetinde yeryüzüne dağılın ve yaratılışı nasıl başladığına bir bakın diyerek bunu anlamayı, öğrenmeyi, idrak etmeyi, kavramayı insana bırakıyorsa, insanın biraz daha sakin bir şekilde meseleye yaklaşması, düşünmesi, ikna edici taraflarını alması, ikna etmeyen tarafları varsa onların da kabul edilemez olduğunu söylemesi ve ona göre olaya yaklaşması lazım.
Hı hı.
Yani bu Allah'a veya dine iman etmekten bağımsız bir konu.
Bağımsız bir.
Yani evrim yüzde yüz mutlak bir yasa gibi haklı çıksa biz ne yapacağız? İslam'dan vaz mı geçeceğiz ya da Allah'a inanmaktan vaz mı geçeceğiz? Artık ay yaratılış yokmuş, her şey kendinde olmuş mu diyeceğiz? Evrim böyle bir iddiası yok zaten. Yani ben Allah'ın yokluğunu ispat
Evet.
Emre Hocam burada çok önemli bir şeye dikkat çekti.
etmeye çalışıyorum gibi bir iddiası yok yani.